Ve şu andaki bu istikamette, bu istikametten gelen araç ve buradan çıkan hurdacı yirmi beş otuz kişinin hayatına mal oluyordu.
Bartın'da otobüs şoförlüğü yapan Murat Coşkun sosyal medyadan yaptığı paylaşımı ilgi gördü. Bartın Karabük yolu Potbaşı mevkiinde giden sürücü sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ortasında barikat ya da refüj bulunmayan çift şeritli duble yolu gösterdi.
Bir sağa bir sola gitti. Kendimi zor kurtardım.
Yoldan dönüş yapmaya çalışan araçların tehlikeye davetiye çıkardığını belirterek yetkililere seslenen Coşkun, kendisinin de birkaç saat öncesinde Bartın Organize Sanayi Bölgesi'nden Karabük istikametine seyir halinde bulunduğu sırada onlarca kişinin ölümü ya da yaralanmasıyla sonuçlanabilecek bir kaza atlattığını anlattı. Normal bir şekilde otobüsle seyir halinde bulunurken yolunu değiştirmek isteyen hurdacı kamyonunun önüne atladığını kaydeden Coşkun, son anda yaptığı manevra ile kazadan kurtulduğunu ifade etti. Aynı bölgede birçok kazanın da yaşandığını hatırlatan Coşkun, yetkililere seslenerek önlem alınmasını istedi. Coşkun, valim, emniyet müdürüm, jandarma komutanım ve tüm yetkililer Potbaşı'nda sürekli kaza oluyor. Neredeyse bir kaza daha yaşayacaktık. Sorumsuz bir sürücünün yapmış olduğu kaza yirmi beş otuz kişinin hayatına mal olacaktı. Hurdacı yolun ortasında karşı şeride geçti. Korna çalmama rağmen yoluna devam etti. Otobüsümü yolun karşısına atmış olmasaydım burada büyük bir kaza yaşanacaktı ifadelerini kullandı.
Sayın Valim, Sayın İl Emniyet Müdürüm, Sayın İl Jandarma Komutanım, İl Özel İdare, Kaymakamlık, ne varsa bütün kurumlar, karayolları, burası Potbaşı, Potbaşı mevkii. Burada sürekli kaza oluyor. Bundan bir saat önce de kaza olacaktı. Sorumsuz bir tane sürücünün yapmış olduğu bir kaza sebebiyet yirmi beş otuz kişinin hayatına mal olacaktı. Şimdi kontrollü bir şekilde nasıl bir tehlikeyle baş başa kaldık ben size anlatacağım. Şimdi şu karşı, karşı şeritteki yol hurdacı bir aracın hurda arası aracı Bartın istikametine doğru kafası bakıyor. Ama karşı şeritte, ortada. Ben de organizeden doğru geliyorum. Organizeden doğru geliyorum. Ve bu şekilde hurdacı buradan bu şekilde girdi. İzlere bakın. İzlere bakın. Fren izlerine. Ben korna bastım. Korna basmama rağmen hala yoluna devam etti. Kendimi şu anki aracımın olduğu yere attım otobüsü. Eğer oraya atmamış olsaydım büyük bir kazaya sebep olacaktı.